Arkadaşlar ufak bir kısım kaldı. En son poliribozomu anlatıyordum. Polizom. Ee, bir sürü ribozomun bağlanmasıyla protein oluşturması. Bunun faydası neydi? Aynı çeşit proteinden kısa sürede ve çok miktarda üretmeyi sağlıyordu arkadaşlar. Bunu e, birinci dönem anlatmıştım şu şekilde. E, bir sürü post cihazına kredi kartınızı geçiriyorsunuz ve bir sürü fiş çıkıyor. Aynı e, fiş çıkıyor arkadaşlar. Aynı anda bir sürü fiş çıkarmış oluyorsunuz. Burada da mantık aynı. Bu ribozomun işi bittiğinde ne olur? Ayrılır gider. Yeni gelen ribozomlar da bu uçtan beş ucundan tutunmaya başlarlar. Ve e, bakın bu ribozom proteini sentezledi, bıraktı. Sentezi biten polipeptit kendi de gitti. Bu da arkadaşlar bitince bırakacak ve gidecek. Daha sonra santral dogma diyoruz. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Francis Crick hücre içindeki genetik bilgi akışının arkadaşlar D N A'dan R N A'ya, D N A'dan R N A'ya, ondan da arkadaşlar proteine doğru olduğunu ifade etmek için santral dogma kavramını kullanmış. Yani bilgi akışı bu şekilde gerçekleşiyor. D N A'daki genetik bilgiden R N A aracılığı ile ribozomlarda protein sentezlenmesine santral dogma denir. Zaten biz bunu gördük, biliyoruz. R N A işte D N A'dan şifreyi, bilgiyi alırdı, sonra protein sentezlenirdi. Bir de şöyle görecek olursak arkadaşlar aslında şu şekilde verilir. Biz şu iki kısmı biliyoruz. Bir de şöyle bir şey karşınıza çıkarsa bu ne demek? D N A'nın kendi kendine sentezlemesi, onun da adı replikasyondu. Ee, ya da arkadaşlar D N A'dan transkripsiyon ile R N A sentezlenmesi, yazılma diyoruz. Ya da R N A'dan e, daha sonra ne oluyordu? Translasyon olayıyla protein üretiliyordu. Translasyon amino asitlerin ribozoma taşınmasıydı değil mi? Şu şifreye göre, m R N A'nın şifresine göreydi mesela. Sonra arkadaşlar ne diyor? Santral dogma tek yönlüdür. Nereden? D N A'dan R N A'ya, oradan da proteine doğru. Ama arkadaşlar şimdi böyle bir şey var. Proteinden R N A, R N A'dan D N A sentezi olmaz. Size sorularda verecek. Diyecek ki D N A'dan R N A sentezi olur mu? Evet. R N A'dan D N A sentezi olur mu? Ee, aslında önceden hayır diyorduk ama şimdi istisna var. Bazı virüsler arkadaşlar, e, retrovirüs dediğimiz mesela H I V virüsü, H I V virüslerinin çeşitleri yapabiliyorlar arkadaşlar. Ama normalde bu istisnalar e, bu kavramın yanlış olduğunu göstermez. Yine bizim yönümüz bu tarafa doğru, sadece istisna var. Ben biliyordum ki proteinden R N A sentezlenmez. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yön bu tarafa doğru olacak.
Replikasyon prokaryot hücrelerde sitoplazmada, ökaryot hücrelerde çekirdekte meydana gelir diyoruz. Çünkü D N A'nın kendini sen, e, eşlemesiydi bu. E, bir de ama çekirdekte dedik ama bir de mitokondride, kloroplastta gerçekleşiyor. Çünkü onların da D N A'sı ve R N A'sı da olduğu için aslında hem, hem replikasyon hem transkripsiyon için geçerlidir bunlar. Yani neymiş? Transkripsiyon da ökaryot hücrelerde, çekirdekte, mitokondride, kloroplastta gerçekleşiyor. Protein sentezinde transkripsiyon ve translasyon gerçekleşir diyor. Yani protein sentezi D N A'dan R N A, e, sentezlenmesi, ondan da protein sentezlenmesi demekti. Ama protein sentezinde şuna gerek var mı? Replikasyona. D N A'nın kendini eşlemesine gerek yok. Şunlar olsa zaten yeterli. Çünkü D N A ne zaman eşlenir de? Yalnızca hücre bölüneceği zaman. Altında da yazdım. Hücre bölünmesinde replikasyon, transkripsiyon, translasyon olaylarının hepsi gerçekleşir. Neden? Şu protein üretmek değil miydi? Neden hücre bölünmesinde gerek var? Çünkü arkadaşlar replikasyon olduktan sonra hücre bölünecek, o hücrenin proteine de ihtiyacı olacak. Dolayısıyla hücre bölünmesinde şu üçünün kesinlikle olması lazım. Ama protein sentezinde replikasyon yok, sadece şu ikisi var. Transkripsiyon ve translasyon. Bu çok çıkıyor, unutmayın arkadaşlar.